Geldiniz. Sizin nedir şikayetleriniz? Anlatın lütfen bana.
Gülerken diş etlerim görünüyor.
Gülümseyin, görelim diş etlerinizi. <laughs> Evet bak, rahat güldü ne kadar diş etleri ortaya çıkıyor, doğru.
Evet. Ve e, diş kemik yapım sarı olduğu için e, rahatsız oluyorum.
Evet.
Ve diş yapımda çarpıklıklar var.
Doğru.
Onlardan da rahatsızlık duyuyorum.
Doğru, doğru. Amacımız dudak desteği vermek. Dudak desteğiyle beraber düzgün, çapraşıksız, daha beyaz, daha sağlıklı ve daha hoş bir gülüş vermek size.
Kapıda eşyalar, gözlerinde yaş.
Gülüş tasarımı yaparken farklı açılardan sizi fotoğraflamam gerekiyor. Fotoğraf çekeceğim, videolarınızı çekeceğim. Ağzı çalışacağız ki nasıl bir gülüş gider diye. Evet, gülümseyin bakalım. Dişleri gösterin bana, çok güzel.
Kalbine beni sevmedi mi?
Pembe estetik dediğimiz bir işlem diş hekimleri arasında gingivoplasti veya gingivektomi deniyor. Diş etini belli bir miktar manikür gibi tabiri caizse yukarı çekmek. Hanımefendi de güldüğü zaman diş etleri çok görünüyor. Aynı zamanda da dişleri küçük küçük. O yüzden pembe estetik yapacağız.
Gönüllere yazık böyle ayrılmasın, yeniden başlasın.
Şu anda diş beyazlatma işlemine başladım. Ön birkaç tane dişe lamine yapacağım için diğer dişleri de beyazlatmak istiyorum ki daha renk farkı olmasın, hoş dursun diye. Diş beyazlatma işlemi şu an ofis tipi olarak yapılıyor. Yaklaşık bir saat sürecek. Bir saatin sonunda daha beyaz dişleri olacak Bilge Hanım'ın. Şimdi sıra geldi gülüş tasarımı işlemine. Gülüş tasarımı yaparken öncelikle dişe porselen lamine uygulamasıyla yapacağım bu uygulamayı. Lamine de kaplama gibi değil, dişin tamamı küçültülmekten ziyade sadece ön yüzü pürüzlendirilip bir miktar kesici kenar pürüzlendiriliyor.
Kapıda eşyalar, gözlerimde yaşlar.
Dişteki pürüzlendirme işlemi tamamlandı. Şimdi dişi scan ediyoruz. Üç boyutlu olarak.
Dinle sözlerimi, sorsana kalbine.
Şimdi tasarlamaya başlayacağım. Tasarımları yapayım ve tek tek dişleri hazırlayıp içerideki bilgisayara göndereceğim. Şu anda bir tane lamine ortaya çıktı. Cilalarını yaptım, karakterini verdim. Olayın mantığı bu. Dişin üzerine yapışıyor. Yani bakın, takma tırnak gibi düşünülebilir. İncecik bir tabaka dişin üzerine yapışıyor. Güzelliği ne? Dişi çok az aşındırıyorsunuz. Dişin gelip üzerine yapışıyor. En son bitmiş haline finalde hep beraber şahit olacağız. Göreceksiniz. Bambaşka bir insan olacak.